17 17 17 17 arkadaşlar, kantar kapanmış, kantar kapanmış.
Akasya şantiyesi, mazotunuz var mı? Yüklemeye gelsek mazot alabilir miyiz? Bir bilgi verebilir misiniz? Teşekkür ederim.
Sen işini bilirsin abla, hayırlı işler.
Bir şey bilmiyor adam, sürü üstünde değil ki. Alt tarafı kazıyor, üst taraftan çağırıyor bizi. E orayı ne kazıyorsun? Kolay gelsin kardeş. Hadi çabuk yükleyin canı, yükleyin canı. Yükle gel, yükle gel. Yani.
Biz daha küçüğüz. Tabii Hatice abla konuşuluyor. Yani bütün harfiyat aleminde konuşuluyor. Gelen herkesin ağzında işte Hatice abla, Hatice ablanın arabaları falan. Şimdi herkes bir böyle merakla Hatice abla kimdir? Hani biz de bahsediyoruz, tanımıyoruz ilk zamanlar.
Dorseci'de karşılaştım. Orada karşılaştığım zaman çok şaşırdım. Yani duymuştum. İşte Hatice abla diye biri var. Harfiyat işi yapıyor. Böyle çok şaşırdım bir kadının. Hem de arabayı kendisi birebir kullanıyor. Ya biz bazen böyle zorluk çekiyoruz. Üzerine bindiğimiz zaman korkuyoruz. O köşeden bir araba gelse nasıl yapacağız? İşte vurur muyuz, vurmaz mıyız? Bunları hep düşünüyoruz. Ama gerçekten çok iyi bir şekilde de ben kendim kullanırken görmedim ama herkesin söylediği gayet de iyi kullanıyormuş. Şoförleri beğenmiyormuş. Üzerinden sen arabayı süremiyorsun, in aşağı dediği bile oluyormuş. Ya bunlar çok önemli bir şey. Kadın olarak hem de.
İyi atlattık var. Dedim ki olmayacağım oldu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Babamın bir tane arkadaşı vardı. Bunların tır bakım servisleri vardı. Ben babamla oraya o çay içmeye, arkadaşla sohbet etmeye giderken ben de giderdim. Hep burnumu oraya buraya sokardım, arabalara çıkardım, onu ederdim, bunu ederdim. Öyle öyle orada bir şeyleri kapmıştım. Babam Avrupa emeklisi olduğu için çaya geldi. Çayda bir bakkal açtı. Evliliğim olunca ben de bir küçük büfe açtım. Büfenin de ismini Karadeniz Laz Büfe koydum. Dedim ki ben bir şey diyeyim o Laz büfeyi açtıktan sonra. Bir tane traktör alayım. Çok güzel gidiyor işim. Su getiriyorum, nakliye ediyorum. Kendim çıktım üstüne. Ondan sonra biraz da zaten o tır servisinde tırcılık apayrı bir olay. Geri gitme işini öğrenmiştim yani. Onlara sağ sol terstir yani. Hiçbir şeyime hasta değilim. Şu geri gidişime var ya çok hastayım. Benim en kralım elemanım 10 seferde geri gidiyor, 10 seferde. Ben sanki yani beynimin içine her şeyi yerleştirmiş. Onu yaparken benim bir arkadaşım var, Servet Civelek. İki tane arabası var, 900, As 900, Süper 900. Şoförden bıkmış bir satay. Neyse kamyonu aldım, kum çekiyorum, taş çekiyorum, nakliye yapıyorum ama nalbur yok. Ulan yetmiyor kamyon bu sefer. O tırlarla, o traktörle başladım, trakada uzandım. Ya arkadaş şu Allah Allah. Harbiden manyak bu ya. Harbiden ha. Harbiden manyak ya. Adam gidemiyor ya, böyle bir şey yok ya.
Dur, dur, dur. Dur, dur. Dur lan. Dur, sürttün.
Ben sürtmedim, hayır.
Sürttün be. Çekin kenara.
Tamam, sorun yok. Gel peşime gel. Gel. Sürttün, niye sürttün? Sen kendin gidemiyorsun, sürttün.
Yani bir erkek gibi. Hani bir bayan demek zor. Tabii ki bu işte biraz naziklik, hani karşıdaki insana, karşıdaki bayana biraz nazik olması gerekiyor, doğru. Ama bu iş nazikliği götüren bir iş değil, harfiyat yani. Koskocaman bir harfiyat. Tırlar büyük, makineler büyük. Yani diğer araçlar yanlarında küçük kalıyor ve bir tartışma olduğunda Hatice ablanın da onlara karşılık verdiğini gördüm yani.
Ben bu insana hayretle bakıyorum ya. Bu nedir bu? Ne içiyor? Nasıl yaşıyor? Hani bir iksiri mi var bu işin? Ben onu anlamış değilim. Bir yerde uyuz oluyorum bu kadına. Yani çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz insan ama ya bir yerde bakıyorum ki benim hani arabayı çekip kenara yatasım geliyor, uyuyasım geliyor, dinlenesim geliyor. En sonunda hani bunu takip edeceğim. Yani 24 saat ne yapıyor bu kadın? Gerçi bu işin erbabı biziz. Ama ben kendime dönüp baktığımda onun yanında şoförüm diyemiyorum.
Bayan meslektaşımızın çalışması, işi başarması beni mutlu ediyor şahsım adına. 1 milyonda bir bayan bile çıkacağını zannetmiyorum harfiyatçı olarak ama başka hadi uzun yola falan gidebilir ama veya transport. Harfiyatçı olarak ben tahmin etmiyorum yani 1 milyonda bir tane bile bayanın çıkacağını. Hatice abla Türkiye'de bana göre tek. Neslinin son örneği bana göre, biraz belki büyük oluyor bu kelimeler ama bana göre hak ediyor.
Artık kabullendi ailem. Baktı ki ne etsek boş. Ama her attığım adımı da Rabbim yardım etti herhalde. Bilmiyorum. Babam güç verdi konuşmaları bana. Yapabilirsin dedi. Normaldir dedi. Ama biraz sınırlı git dedi. O sınırlı git demek zorundaydı belki. Niye? Biraz daha güç verse ben belki de hiç takmazdım. Onun için yani o güç beni çok fena yürütüyordu. Sonra tabii ailem de eşim tarafı da kabullenmeye başladı. Baktılar ki ne ettiyse kötü bir şey yok. Arkasında güzel bir şey çıkıyor, çiçek açıyor. Çocuklarımın iki büyük kızım hariç, iki kızım, üç oğlum arabada büyüttüm. İşte doğdu, bir hafta kaldım, bir hafta sonra arabaya aldım. Sütü hazır göğsümde emiyor.
Bir şey oluyor. Kadına bak ya. Başka bir iş kalmadı da geldi kamyonculuk yapacak. Bir kere bu kamyon değil, tırcılık. Sizden bir yardım istiyor muyum? Yok. Ya da zararım var mı? Yok. O zaman neden saygı duymuyorsunuz? Yani neden kabullenemiyorsunuz? Zaten normal yani bir gram yukarı olsan erkekten her zaman tepki vardır. Dayı buraya mı? Aşağı mı dökeceğim? Mecburen abla dedirtmek zorundayım. Direkt abla de bana diyorum. Eğer abla derse rahat ediyorum, yaklaşamıyor zaten. Ama abla demese inanın orada çok zordaysam da ondan tartışarak uzaklaştırıyorum. Bunu canımı çok acıttı bu 35-36 yaşlarına, 40 yaşlarına kadar. Alo. He buyur. Birazdan yükledik çıkıyoruz arkadaş ya. Siz neredesiniz? Vallahi beni bekleyin, aşağıda çay içeriz. Bismillahirrahmanirrahim deriz. 2-3 saat sonra Allah izin verirse Pamukova'dayız. Sen farklısın.
Aynen.
Ulan şerefsiz.
He.
Sen karıyı aldatmadın mı?
Abla bir kere de 20 yılda bir defa.
Bir kere. Peki karın seni aldatsa ne ederdin?
Abla kadın olmaz öyle bir şey.
Kadın olmayı. Ulan iyi bile sen niye öylesin?
Abi erkeğe bir şey olmaz.
Ya siktir git.
Erkek yani sonuçta.
Ne alakası var ya?
Abla erkeğin adı mı çıkacak ya, namussuz mu diyecekler?
Ya ne demek namus hainidir, değişmez. Allah-u Teala diyor mu ki sen aldatabilirsin?
Yok.
Sen Müslüman mısın?
Elhamdülillah.
Peki nasıl Müslümansın? Yalan söylüyorsun.
Zina yaptı mı erkek de kadın da kadın
Abla bak.
Ama
Ama toplumda,
taşlanırsa erkek de
yalan söylüyorsun.
bizim toplumumuzda bak şimdi toplumumuzda.
Aması yok. Bana yer göster. Bir gram de ki Ali i'nin noktası yok. O kadar kabul ediyorum. Bana bir yol göster. Öyle ama iste olmayı bu işte.
Abla bak ne diyorum. Şimdi var ya, tamam erkek bir defa mahsus yapmıştı bir hata belki.
Ya neden ne diyor? Ne hatası ya?
Belki hata.
Ne hatası senin ya? Kaç tane çocuğun var senin? Gel lan buraya, kaçma. Hepsi bir ibne bunların ya.
Bizim yaptığımız iş başlı başına tamamen erkek işi. Yazın pislik, toz, toprak, kışın çamuruydu, soğuydu, karıydı, yağmuruydu. Bunlarla uğraşmak çok zor.
Biz erkek olarak bu kadar zorlanıyorken Hatice ablamızın bu sektörde tek bir bayan olarak uğraşması gerçekten kadınlar adına gurur verici bir şey.
Gidersin bir yere malını almazlar. Annesin, evde 6 tane evladım var veya 5 tane 4 tane evladım var. Benim 6 tane var, 4 kızım 3 oğlum var. Şimdi o gece eve gelemezsin. Gelme şansın sıfır çünkü o malı bırakmak zorundasın. Gitsen belki Kütahya'dasın, belki İzmit'tesin, belki ne bileyim Bilecik'tesin. Bir sürü yerlere gidiyorsun. O kadar yorgunsun ki işi yükleyip sabahtan çıkarken hayal etmişsin. Gidip dökeceğim, geleceğim. Çocuklarını aramışsın. Çocuklarım yemeğimi hazırlayın, beraber yiyeceğiz. Geleceğim, şunu yapayım. Bir aksi gider işte. Habire bakayım saat 2-3. Lastiğim patladı, lastikçi çağır. Onu yap. Araba bir arıza verir. Yol yardım iste, gelir. Onu yap. Gittin fabrikaya saat 3, 3.30. O da mal almaz. Zaten 12'den sonra mal almaz. Almadı ne eder? O zaman tırda yat yavrum bakayım. İşte bu en ağır bölümü bu. Yapmazsan o zaman hiç yapmayacaksın bu işi. O tırda uyumak zorundasın. Çaresizsin yani. Orada yani otele gitsen aldığın nakliye zaten otele yetmez. Aile hayatımız yürümeyince, bir sıkıntılar olunca olmaz böyle bir şey. Çocuklar babasına kalacak derlerdi bana. Ben anneyim, veremezdim.
Altı evladım var, küçükken çok rahattım. Anlamıyordular, bilmiyordular. Şimdi benim çocuklarım çok kızıyorlar. Diyor ki anne hep dışarıdasın. Bizi bununla büyüttün ama çok güzel bir şey ediyorsun. Seviyorlar işimi. Bu kadar milletin içine uğraşa uğraşa başardın, yaptın. Gurur duyuyoruz seninle. Ama çocuklarım çok özlüyor beni. Telefon edip ben zordayım diyeceğin hiç kimse yok. Ama karşına ne geliyor bu kısımda biliyor musun? 6 tane evlat var. 4 kız 3 oğlum var. Bunlar okuyor. Bunları kime muhtaç edebilirim? Onun için sen Hatice bunu başarmak zorundasın. Yürütmek zorundasın. Ağlasan da sızlasan da bu iş senin, bu kader senin, bunu yürütmek zorundasın diyorum. Yine savaşıma devam ediyorum.